Ee, arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Şu videoda hani Kaptan Kaptan Exe'nin videosunda bir saniye. Arkadaşlar Kaptan Exe'nin videosunda şey vardı. Dur.
Böyle kalsın bu.
Arkadaşlar bu videoda ben gözükmemişim fotoda.
Bence foto
Bak arkadaşlar şurada ben de vardım. Tam yanındaydım ama çok yuvarlak. Kaptanın e, burayı yapamamıştın. Neden? Tabletinin olması lazımdı. Öyle daha büyük. Ee, bir de şöyle yapman lazımdı. Burayı göstermiyorum bu arada arkadaşlar. Şimdi Kaptan Exe bunu böyle yapacaktım. Ee, bunu böyle şu çanı göstermemem ve tamam böyle yapman lazım Kaptan Exe. Ben şimdi bunu yaptım. Ben yaptım mesela bunu. Kanal bannerli. Ya ben bir de kanal bannerini yaptım. İsterseniz siz de yapabilirsiniz. Onu nasıl yapacağınızı göstereyim. Şuraya tıklayın. Şuraya tıklayın. Durun hatta ben size göstereyim.
Şurayı tıklayın arkadaşlar. İsterseniz de buraya yani. Eğer buraya tıklarsanız olmuyor. Şu eğer şu fotoğraf yerine tıklarsanız olmuyor. Orayı yapmıyorsunuz. Şuraya tıklayın. Oraya tıkladıktan sonra e, fot, e, şuna tıklayacaksınız. Fotoğraf foto foto fotoğraflar arasından seçe tıklayın. Ve oradan istediğiniz şeyleri seçin. He, Kaptan Exe, dur şunu göstermeyi unuttum bir de. Bunu koyarken şöyle yapsaydım. Şöyle. Bu haritada daha iyi. Bence. Şöyle yapman lazımdı. Profil resmi olarak kaydet. Bak mesela benimki oldu. Bakın. Benimki oldu mesela. Arkadaşlar bu arada ben yani ben bunu böyle yaptım. Hadi görüşürüz.